Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Trabzonspor'umuzdan bahsedeceğiz. Transfer gündemimiz var. Bomba bir isim var arkadaşlar. Trabzonspor takımımız eğer bu isimle anlaşır ise, ki sıcak gelişmeler var, güzel duyumlar var, muhteşem iş başaracağını düşünüyorum ve hücum hattına müthiş bir zenginlik kazandıracak. Dünya yıldızı Trabzonspor takımımız ilgileniyor ve sizler hatırlarsanız söylemiştim daha önce, bomba iki tane transfer yapmaya hazırlanıyor Trabzonspor takımı ve bir tanesi büyük ihtimal arkadaşlar İspanya'daki bu oyuncu olduğunu düşünüyorum. İnşallah mutlu sona ulaşılır en kısa sürede ama kolay bir transfer olmayacağını söyleyebiliriz. Bütçeleri aşacak bir transfer olacağını bekliyoruz. Ve ben de çok heyecanlandım. Sizin de heyecanlandığınızı düşünüyorum. Ve öncelikle bu oyuncuyla beraber başlayalım. Daha sonra biliyorsunuz yarın Konyaspor'la bir maç var. Kadroyu konuşacağız. Muhtemel kadroyu değerlendireceğimiz bir video olacak. Sonuna kadar izleyebileceğiniz keyifli bir video olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Çok fazla oyalanmadan direkt ismi veriyorum arkadaşlar. Cristian Tello. İnanılmaz bir oyuncu. Sağ kanatta ve sol kanatta oynayabilen, çabuk, iki ayağını da kullanan muhteşem bir oyuncu. Barcelona'dan tanıyoruz. Kariyeri dolu dolu geçen bir oyuncu arkadaşlar. Şimdi bu oyuncu yirmi dokuz yaşında, bir yetmiş dokuz boyu var. Asıl yeri sol kanat gibi oynuyor. Sağ ayağıyla içeriye girebiliyor. Çok e, hızlı, çabuk ve asist yapabilen, gol yapabilen etkili bir oyuncu ve Türkiye Ligi'ne geldiğinde, özellikle Trabzonspor takımımıza geldiğinde kilit oyuncu olacaktır. Şimdi o tarafta Nwakaeme var, Ekuban var ama Ekuban'ın satılacağını da biliyoruz arkadaşlar. Hani hem sağda hem solda oynayabildiği için Trabzonspor takımımıza muhteşem iş yapacağını düşünüyorum ben. Ee, Barcelona, Porto ve Fiorentina'da oynamış ve en son olarak arkadaşlar şu an Real Betis'te oynuyor. Bu sene yirmi dokuz maçta beş gol üç asist yapmış. İstatistikleri gayet iyi, kendini ispatlamış, İspanya milli takımında oynamış bir oyuncudan bahsediyoruz şu anda. Gerçekten heyecanlandıran bir isim arkadaşlar. Trabzonspor takımımız sıcağı sıcağına görüşmelere başladı. Mutlu son olur mu olmaz mı bilemeyiz tabii ki de. Böyle oyuncularda transfer bitirmek zordur ama Trabzonspor takımımız daha önceki geçmişine bakıldığı zaman bu tarz transferlerden alnının akıyla çıkmıştır, yapmıştır, başarmıştır diye düşünüyorum ben. Bunu da yaparlar inşallah. Abdullah Hoca'nın özellikle bana bunu getirin dediğini biliyoruz arkadaşlar. Onun için sizlere gönül rahatlığıyla söylüyorum. Bugüne kadar oyuncunun yapmış olduklarını sizlere biraz bahsetmek istiyorum. Şimdi Real Betis takımında yüz otuz üç tane maçı var. on dokuz gol, on yedi asist. Barcelona'da oynamış seksen altı maçı var. yirmi gol, on dört asist. Fiorentina'da elli yedi maçı var. altı gol, on iki asist. Porto'da arkadaşlar elli yedi maç, on gol, on iki asist. Gittiği her yerde gollerini atmış bir oyuncudan bahsediyoruz arkadaşlar. Gayet başarılı. La Liga'da toplam yirmi altı, Serie A'da toplam altı diye böyle gitmiş arkadaşlar golleri. Yani kendisini ispatlamış bir oyuncu. Gerçekten bonservisi çözülmeye çalışılıyor ee, ve kesenin ağzı açıldı. Limitleri zorlanacak bir transfer olacak ama Abdullah Hoca bu oyuncu bana getirin dediğini biliyoruz. Çünkü böyle tarz oyunculara ihtiyaç var. Ben, beni izleyenler çok iyi biliyorlar arkadaşlar.
Bu tarz oyuncuların Trabzonspor takımımıza ivme kazandıracağını, liderlik yapacağını, takımı taşıyacağını, hani bir sahanın kenarındaki teknik direktör kadar sahanın içerisinde de lider oyuncunun önemi vardır. O lider oyuncu sahayı yönlendirir, takımı yönlendirir pardon, arkadaşlarını yönlendirir. Oyunu ne zaman yavaşlatacak, ne zaman hızlandıracak, nerede nasıl tempo yapacak, nasıl hareket edecekler sahanın içerisinde takıma yardımcı olurlar. Genç, genç kardeşlerimize de abilik yaparlar ve onların gelişimine büyük katkı sağlarlar. Onun için Trabzonspor takımımızın bu tarz transferleri geçmişte de gördük. Atıyorum bizim zamanımızda Malu da geldi mesela, örnek vermek gerekirse. Bosingwa geldi sağ beke gibi böyle bu tarz kendisini ispatlamış. Chelsea'den gelmişlerdi hatırlayın arkadaşlar. Bu tarz oyuncular geliyor zaman zaman Trabzonspor takımımız yapıyor. Gene böyle bir transfer gündemde. İnşallah başarılı olur Trabzonspor takımı ve bu transferi sonuçlandırır arkadaşlar. Gerçekten hepimizi heyecanlandıran bir transfer olduğunu düşünüyorum. Hemen bu saatte çekme gereği duydum. Birazcık geç kaldık mı? Geç kaldık aslında. O da malum arkadaşlar, biliyorsunuz yeni bebeğimiz oldu. Ee, çok fazla sosyal medyaya giremiyorum. Çok fazla telefon irtibatları da kuramıyorum arkadaşlar. Ee, onun için birazcık geç kaldık ama sonuçta dedim sahura kadar oturduğumuzu düşünüyorum. Karantina olduğunu, yani kapanma olduğunu düşündüğümüz takdirde de bu videoyu sizlere bir şekilde ben çekeyim, yarını beklemeyeyim diye düşündüm arkadaşlar. İnşallah Tello transferi gerçekleşir. Trabzonspor takımımıza büyük iş yapacağını düşünüyorum arkadaşlar ve gerçekten heyecanlandık. Sabırsızlıkla bu e, transferin sonucunu bekliyoruz. Yarın Konyaspor'la bir maçımız var. Konyaspor maç öncesinde biliyorsunuz Konyaspor'un bir iddiası yok. Bizim bir iddiamız yok. Biz gençler oynamasını bekliyoruz. Kalede atıyorum Erce'yi bekliyoruz. Stoper'de Hüseyin Türkmen'i bekliyoruz. Atakan'ı hoca kadroya almadı. Atakan kadroda yok, stoper Atakan. Herkesin çok fazla istediği Atakan, görmek istediği Atakan maalesef kadroda yok arkadaşlar. Safa olsun, Hakan olsun bu oyuncuyu görmek istiyorum. Vitor Hugo gene kadroda. Yani yarın sürpriz bir kadro bekliyor muyuz? Aslında ben gene beklemiyorum arkadaşlar. Bir maçın galibiyetinden çok ciddi rakamlar gelebiliyor kulübe. Bunları unutmamak gerekiyor. Oyuncuları hani illa kalede bir rotasyon Erce bence yüzde yüz oynayacaktır. Atıyorum Hüseyin Türkmen gene devam edecektir. Vitor Hugo'yu ben risk edeceklerini düşünmüyorum. Orta sahaya bakıldığı zaman Flavio'da bir sakatlık var. İleride Djaniny'de bir sakatlık oldu arkadaşlar. Djaniny ile Flavio'nun e, sezonu kapattıklarını düşünüyorum. Özellikle Flavio'da ciddi sakatlık var arkadaşlar. Bakalım bununla alakalı gelişmeleri takip edeceğiz ama şu an sezon kapandığı için çok da önemli değil. Önemli olan gelecek sezona tam e, iyileşerek gelmeleri zaten arkadaşlar. Hani santrafor bölgesine hoca Ekuban'ı atar. Sağ tarafa Yusuf Sarı'yı koyar. İleriye hani Nwakaeme'yi oynatmak istiyor mu bilmiyoruz tabii. Nwakaeme'yi koyduğun takdirde hani iki üç tane genç oyuncuyu koymasını bekliyoruz Abdullah Hoca'nın. En kötü ikinci yarı mutlaka atacaktır diye düşünüyorum. Çünkü benim böyle bir beklentim var. Sizin böyle bir beklentiniz var. Camianın böyle bir beklentisi var. Abdullah Hoca'nın da buna cevap vereceğini düşünüyorum. Çünkü artık gazozuna maç tabiri caizse denirse e, doğrudur. Ama iyi bir para ödülü olduğunu da unutmamak gerekiyor. Sonuçta her maç çok önemli. Çok ciddi takıma, kulüplere paralar giriyor. Bu paralar da iyi, tabii hani göz ardı etmemek gerekiyor. Ona göre bir kadroyla, ona göre bir stratejiyle çıkacaktır Abdullah Hoca. Trabzonspor takımımızın ilk dört cebinde zaten arkadaşlar. İlk dört cebinde olduğu için de hani kafamız rahat. Yarınki maçta çok strese girmeyeceğiz.
Bugün sabah çektiğim videoda hatırlatma yapmıştım. Gene hatırlatma yapıyorum. Eğer genç oyuncular oynar ise hemen ön yargılı olmayalım. Birazcık sabredelim, izleyelim, takip edelim gelişimleri nasıl olacak. Atıyorum Serkan Asan'ı gördük. Hüseyin Türkmen'i gördük. Onlarla alakalı bir fikir sahibiyiz. Ne kadar kapasiteleri, nereye kadar gidebilirler hepimiz artık onlarla alakalı bir fikir beyan edebiliriz. Örneğin yarın e, Safa oynadı doksan dakika. Daha önce de oynamıştı aslında ama atıyorum Hakan oynadı. Hakan yarın kötü oynadı diyelim. Lütfen çok ağır eleştiriler yapmaya gerek yok. Örnek veriyorum arkadaşlar. Aklıma o isimler geldiği için. Trabzonspor takımımızın şampiyonluk yarışında arkadaşlar nokta transferlere ihtiyacımız var demiştik. Şimdi e, nokta transferleri arasında gerçekten önemli oyuncular geliyor. İsimler çok iyi. Gerçekten Trabzonspor takımındaki yetkililer her anlamda bütün kadroyu geniş tutabilmek için ellerinden geleni yapıyorlar. Gurbetçi sürprizleri gelebilir. Gurbetçi oyuncularla alakalı girişimler var. Bunların altını çiziyorum. Gurbetçi oyuncularla alakalı bir girişim var. Aynı şekilde genç oyunculara yönelmişiz. Bursaspor'dan iki tane oyuncu istiyoruz. Altınordu'dan oyuncu istiyoruz. Ee, kiralıktan dönecek olanlar var. Onların değerlendirmesini yapılacak. Diabete ile alakalı şu var arkadaşlar. Diabete Göztepe'de çok iyi bir çıkış yakaladı ama Abdullah Hoca ile Diabete'nin çok fazla elektriği uyuşmadığı ve Abdullah Hoca'nın Diabete'yi kampa davet etmeyebileceğini söyleyebilirim sizlere. Bununla alakalı bir e, duyum var. Hani bununla alakalı daha karar vermiş değil ama benim düşüncem Diabete geldi. Trabzonspor'da olmadı belki ama Göztepe'de oldu arkadaşlar. Göztepe'de bir şeyler yapmaya başladı oyuncu. İyi oynuyor, hızlı, çabuk. Kampa görüp gelip görmesi gerektiğini düşünüyorum ben Abdullah Hoca'nın. Bu konuda fazla inat yapmaması gerekiyor. Oyuncu tabii gelip gelmeyeceği bilmiyoruz. Oyuncu da biraz Trabzonspor takımına karşı hırslı olduğunu biliyoruz. Sonuçta arkadaşlar geliyorsun Trabzonspor takımında büyük hayallerle geliyorsun. Teknik direktör seni istemiyor, gönderiyor gelir gelmez. Böyle diyor ki ben istemiyorum seni diyor, gönderiyor iki üç maç oynadıktan sonra. Yani o da bir hayal kırıklığı yaratıyor aslında. Bir moral motivasyon bozukluğu yaratıyor mu? Yaratıyor. E böyle düşündüğün zaman da üzülüyor insan arkadaşlar. Gerçekten futbolcunun yerine koyduğun zaman üzülüyorsun ama burası da tabii ki de oyuncu avutma yeri değil. E, kapasiten yetmiyorsa gideceksin. Yani Trabzonspor takımından kimler geldi, kimler geçti. Bu da bir gerçek tabii ki de arkadaşlar. Hani gene konuya geleceğim. Cristian Tello'ya gelmek istiyorum arkadaşlar. yirmi dokuz yaşında Trabzonspor takımına geldiği zaman hani ya güzel, keyifli bir maçlar izletir mi izletir. Böyle hızlı, çabuk, oyuncu eksilten, şut atan, orta kesen iyi bir oyuncu, etkili bir oyuncu. Gerçekten çok iyi bir oyuncu. Trabzonspor takımımıza adının geçmesi daha iyi güzel. Yöneticilerin e, böyle bir girişim var. Şimdi bu transferlerin şöyle de artıları var arkadaşlar. Şimdi Cristian Tello tüm dünya tanıyor değil mi? Dünya yıldızı. Uzun yıllar Barcelona'da oynamış, La Liga Ligi'nde oynamış, Porto'da oynamış, işte Fiorentina. Ya geçmişine baktığımız zaman kendisini ispatlamış bir oyuncu ve marka arkadaşlar bir reklamdır yani. Bu tarz oyuncuları aldığın zaman bütün dünya zaten tanıyor seni ama Yani tekrardan kendi ismini yeniliyorsun. Tekrardan duyuruyorsun kendi ismini. Bu tarz transferler güzel, keyifli transferler. Her takıma istediği, her takıma yakışacak transferler. Şimdi bu transferler çok sürpriz bir şekilde gelişti. Ani gelişti. Bakalım bununla alakalı gelişmeler ben de çok merak ediyorum gerçekten. Ee, videonun başına konuştuk. Tekrardan konuşuyorum çünkü heyecan veriyor arkadaşlar. İsmi bile heyecan veriyor. Bu kadar tecrübeli bir oyuncunun Trabzonspor takımıyla anılması. Artık takip edeceğiz bu gelişmeleri. Bir sıcak gelişme olduğu zaman artık e, elimizden geldiğince sizlere bilgi vermeye çalışacağım. Gelen oyuncuyu gene yorumlamaya çalıştım. Sizlere sunmaya çalıştım. Başarılarını yapmış olduklarını söyledik. Bu sene yirmi dokuz maç oynayıp beş gol üç asist yaptığını da tekrardan vurguluyorum arkadaşlar. Videomun sonuna geldim. Videolarımız hızlı bir şekilde geliyor. Sizlerden geri dönüşü tekrardan söyleyeyim, çok güzel. Çok teşekkür ediyorum ilgi ve alakanıza arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Videomun sonuna geldim. Ee, yarın görüşmek üzere. Maç devre arasında bir canlı yayın yapabiliriz. Belki işte artık maçlar çok heyecan vermeyebilir ama biz gene rutin devam edelim. Maç öncesi, maç sonu bir görüşmeler yapacağız diye düşünüyorum sizlerle. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.